Merhaba arkadaşlar, ben Sema Hoca. Bugün sizlerle birlikte üslü sayılar konusunu işleyeceğiz. Üslü sayıların ne olduğunu, kurallarını ve nasıl kolayca işlem yapılacağını birlikte göreceğiz. Bu konu matematikte çok sık karşımıza çıkıyor ve sınavlarda neredeyse her yıl soruluyor. Hadi birlikte öğrenelim. Öncelikle sorularımızı çözmeye başlayalım. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 4. Çözüm. Tabanlar aynı olduğu için üstleri toplarız. Buradan 2 üzeri 3 artı 4'ten 2 üzeri 7 yani 128 olur. İkinci soruya geçelim. 5 üzeri 0 artı 3 üzeri 0. Bir sayının 0. kuvveti daima 1'dir. Şimdi buradan da 1 artı 1'den 2 sonucunu bulmuş oluyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken önemli bir yer burası. Şimdi üçüncü soruya geçelim. 3 üzeri 2 parantez içinde 3. Bu çözümde de üst üste kuvvet alınırken üstler çarpılır kuralını uygulayacağız. 3 üzeri 2 çarpı 3 olur sonucumuz. Yani 3 üzeri 6'yı da çarptığımızda 729 buluruz. Burada en çok karıştırılan kavram yanılgılarından bir tanesi de üstle çarpımı karıştırabiliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta. Burada bazı arkadaşlarımız toplama yapabiliyor. 3 üzeri 5 diyebiliyor. Hayır, bu yanlış. Burada çarpım olması gerekiyor üst üste kuvvet alınırken. Bu noktaya dikkat edersek sınavlarda çok daha rahat ederiz arkadaşlar. Dördüncü soruda tabanlar aynıysa üstler çıkarılır kuralına göre işlem yapacağız. Tabanlar aynı olduğu için üstlerimiz 5 ve 2. 5 ve 2'yi de çıkaracağız. 4 üzeri 3 64 sonucunu buluruz. Beşinci soruya geldiğimizde negatif üs görüyoruz. Bu da sayının negatif üs olduğu için sayının 1 bölü şeklinde yazılması anlamına gelir. Yani 1'e bölünüyor sayımız. 1 bölü 10 üzeri 2 yani 1 bölü 100 buluruz sonucu. Evet, şimdi 6. soruya geçtiğimizde tabanlar aynı olduğu, ayrı olduğu için çarpılmıyor. Kuvvetler ayrı ayrı alınıyor. Ne demek istiyorum? Burada gördüğümüz gibi 2 üzeri 3 eşittir 8. 3 üzeri 3 27. Tabanlar aynıysa çarpma işlemi yapmıyoruz. Evet, bu noktaya da dikkat ettiğimizde sınavlarımızda ve okuldaki testlerimizde daha başarılı olacağız. Şimdi 7. soruya geldiğimizde 2 çarpı 5 üzeri 3 eşittir soru işareti. Şimdi bu çarpımın kuvveti her sayının kuvvetine dağıtılır. Yani ne demek istiyoruz? 3'ü 2'nin üzerine dağıttım ve 3'ü yine 5'in üzerine dağıttım.
Bu şekilde sonucumuzu 1000 bulmuş oluruz. Diğer bir soruya geçtiğimizde 9 üzeri 1 bölü 2. Burada üst 1 bölü 2 olduğundan karekök alınır. Biliyorsunuz ki karekök 9 demek dışarı çıkarıldığında 9 bu ifadeden 1 bölü 9 üzeri 1 bölü 2'dir. Bu da zaten karekök 9'un da sonucunu bildiğimiz için 3'tür. Şimdi 9. soruya geldiğimizde burada 8'in karekök içine alalım. Neden karekök içine aldık? Çünkü üst taraf kesirli. Şimdi kesirli ifadenin paydasını kökün dışına yazıyoruz. Payını da 8'in üstüne yazıyoruz. Bu şekilde daha rahat görebiliriz arkadaşlar. Böyle yazdığımızda da aslında içeride 2 üzeri 3 olduğunu görüyoruz. Çünkü 8 2 üzeri 3'e eşittir. Burada 2'yi dışarı çıkardığımızda 2 üzeri 3 bölü 3'ten 2 üzeri 1 yani 2 sonucunu elde etmiş oluyoruz. Burada açıklayıcı bir şekilde burada yapılan işlemi anlatmış oldum sizlere. Çok iyi öğrendiniz şimdi. Her yerde bu öğrendiğiniz yöntemi uygulayabilirsiniz. Şimdi 10. soruya geldiğimizde negatif üs görüyoruz burada. Bu da kesin ters çevrilip üssün pozitif alınması demek aslında. Hemen kesrimizi ters çevirelim. 1 bölü 2'nin tersi 2'dir. Eksi 3. Üssümüzü pozitif alıyoruz. Bu da 8 sonucunu veriyor bize. Eğer bu konuyu anladıysanız arkadaşlar benzer soruları çok kolay çözeceksiniz. Bir sonraki videoda da bol bol örnek çözeceğiz. Şimdi bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere, iyi günler.